Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bakın Defne ne kadar güzel bir masa kurdu arkadaşlarına, bebeklerine.
Bunlar bitirmiş.
Kuşumuz yine burada bizimle beraber. Oyuncakların içinde kendi gibi küçücük o da oyuncaklarla oynuyor. Evlerimiz burada, minik evimiz, evimiz, büyük evimiz.
Aa, cici kuş, cici kuş gördüm. Ben orada cici kuş gördüm.
Evet, çiçek kuşuna doğru gelen bir bebek var.
Çok tatlı.
Ama o şu anda unicornlarla oynuyor Defne.
Ama ben şey yemek istiyorum.
Sevebilirsin.
Tamam. Elimi şöyle uzatayım. Seveyim. Oo, gel kaçma kaçma. Gel buraya.
O da onun gibi sarı, altın sarısı ikisi de.
Evet. Aa, neden kaçıyorsun? Köpek vereyim ha. Köpek vereyim sana. Ay. Çok tatlı. Gel ya.
Evet, bırak Defne istersen kuşunu.
Tamam, ben uyumaya çıkayım.
Bakalım yine burada hangi oyuncaklarımız var.
Ben de burada uy uyumaya çıkayım.
Sen yine mi uyuyorsun? Zaten artık akşam oldu, uyuyabilirsin. Tam uyku saati.
Ama nere, merhaba deme.
Merhaba demeyeyim. Neden? Merhaba demeden nasıl konuşabiliriz birisiyle?
Ya konuşma.
Kiminle konuşmayayım? Ben konuşmayayım mı Defne?
Ko konuş da ne?
Ha.
Öp gitme.
Ne?
Gitme.
Nereye gitmeyeyim?
Şuraya.
Yok, gitmiyorum anneciğim, buradayım ben.
Sen de çok eğleniyorum çünkü.
Ben de seninle çok eğleniyorum Defne.
Ama bu niye ötmüyor?
Hmm, çok güzel olmuş bak.
Evet.
O sıcacık sıcacık uyusun o şimdi yerinde.
Bunlar da kahvaltını da yaptı.
Kahvaltı mı?
Evet.
Bu kahvaltı mıydı?
Evet.
Oo, neler var sofrada böyle. Hepsini hazırlamış Defne.
Oh!
Bebeklerine çok güzel yemekler hazırlamış.
Çok korktum. Bu korktu.
Neden? Kim korktu?
Bu
Neden korktu? Neyden korktu?
ışığı kapattık için korktu.
Ha, ışığımız burada. Hemen açalım ışığımızı. Tamam artık.
Evet.
Korkmaz.
Tamam, açtık.
Evet, ışığımız açık.
Bu da koltukta uyusun.
O da koltukta uyusun.
Hadi bak şimdi.
Evet, bakalım. Ya çok tatlı bunlar. Ben bayılıyorum bunlara ya.
Bir daha yapsana şöyle.
Yapalım.
Sen çok tatlı.
Sen çok tatlı bir bebeksin. Yerim ben seni. Yerim ben seni ya. Ay. Ay çok şirinsin sen. Sen ne kadar tatlı bir bebeksin.
Bu da uyanmış.
Sen çok tatlı bir bebeksin. Seni sevmem Defne'nin çok hoşuna gidiyor.
Yatağımı düzelteyim.
Evet, uyandı mı o?
Uyandı. Sıra onlarda uyuma.
Sıra onlarda uyuma. Onlar uyumak istemiyor ya. Bu bebek senin Defneciğim. Kime benziyor? Maşa'ya benziyor değil mi?
Defne.
Defne'ye mi benziyor?
Evet.
<laughs> Maşa ile koca ayı var ya, oradaki Maşa'ya da çok benziyor.
Bu, bu da gidip e, çişini yapsın.
Yapsın bakalım tuvaletini. Evet. Bu ev kimin Defne? Bu küçük ev.
E, ben e, şun bunun.
Hayır, o hangi bebeğimizin olsun?
Bunun.
Buradaki oyuncaklardan bakalım.
Bunun. Bunun.
Onun, onların evi orası ama.
Neyi?
Biz ona uygun bir bebek bulalım. Bence lol bebeğimiz olabilir.
Bitti.
Al bakalım, onun evi olsun bu da. Olur mu? Girebiliyor mu içine? Kafası birazcık büyük ama sığar bence ona.
Gidebiliyor.
Hatta o onun içine şöyle bir halı serseydin. Üzerinde de uyurdu. Güzel olur değil mi? Onun kapısı sadece o şekilde mi Defne? Başka yerden açılmıyor mu bu?
Bunu da alalım mı?
Bakalım, neyse. Evet, biz oyuncağı.
Kır, kırdın.
Ben kırmadım. Sen bunu düşürmüşsün anneciğim. Evet arkadaşlar, Defne'nin oyuncağı
Bakayım. Kırıldı.
kırılmış. Evet. Kim kırdı bunu?
Yere düşmüşüm.
Yere mi düşürmüş? Bir şey olmaz.
Yapıştırıcı süreriz.
Evet, ben ona yapıştırıcı sürerim anneciğim. Sen üzülme.
Ben alayım onu. Şunu. Ha, çıkarttık.
Oyuncağımız kırılmış.
Sürer mi?
Onu evet, düzgün bir şekilde koyarsan sığar o.
Tamam. Takalım.
Tık. Ha, katla, evet, aferin. Katlayıp içinde açarız sonra.
Böyle.
Bakalım.
Olur mu?
Evet olur. Bir dakika, ver bakalım bana. Şöyle koyalım. Evet. Şimdi içinde, oyuncağımızın içinde bunu bu şekilde. Evet, kalsın.
Bunu da, bu da koyabilir.
Yumuşacık pufuduk pufuduk olsun.
Bu, bu da koyabiliriz.
Evet, o da olur. Bakayım. Evet.
Açalım. Bu da koyalım.
Onu da koy. Bütün küçük bebeklerin içinde uyuyabilirler bence. Küçük ev.
Eş, eşyalarını da koyalım.
Küçük ev. Küçük bebekler. Sen neredeydin ya? Gezdin gezdin geldin.
Ya sen gezdin gezdin geldin. İki saatte sizip seni bekliyorsun. Gel buraya. Küçük kız.
Sen çok tatlısın.
Kuşumuzu bebek arabasına bindirelim mi?
An bindirelim.
Tamam, gel bakalım buraya cici kuşumuz. Şöyle otur bakayım sen burada. Gitme hemen, gitme, dur. Defne sür bakayım. Heh, evet sür bakayım. Sür.
<laughs>
Takıldı o.
Merhaba arkadaşlar. Bizim kuşumuz.
Bebek arabasında.
Ee,
Sürseydin ya birazcık.
ya! Anne, bebek arabasını koysana.
Tekrar mı koyalım?
Evet.
Tamam, gel bakalım buraya.
Al bakalım bebek arabasını.
Geç dur burada sen.
Bana ver.
Kuyruğundan tutuyorum gitmemen için. Gitme.
Ya gitti ya.
Aa.
Ya anne koy.
Binmek istemiyor demek ki Defne, korkuyor kuş.
Koy, koy, koy. Koy. Al bakalım bu senin yemeğin.
Evet, o senin yemeğin, sen onu yiyebilirsin.
Bunu da alabilir.
Evet. O da biraz köpüşün yemeği ama olsun. Onunla da oynar.
Bu da. Bu da oynasın.
Evet. Sen gel bakalım buraya. Gitme, kaçma. Seni gel ben buraya koyayım mı?
Koy.
Evet.
Ben çok mutlu oldum. Kapatalım mı?
Yok, kapatma. Sıkışır belki. Hayır kızım, kapatma. Korkabilir. Ay.
Koy.
Aa, düştü.
Aldı. Kaka yapmış. Neyse. Ne Allah. Sen, sen ne yapıyorsun Allah?
Ne yapıyorsun sen?
Adam.
Cici kuşum. Gel bakalım. Gitme, kaçma, gel.
Ben havuzda yüzeceğim.
Gel bakalım sen buraya.
Ben havuzda yüzeceğim.
Defne bak.
Bakayım.
Tam kuşa göre bu yatak bence Defne.
Evet, kapatayım.
Kapatırsan sıkışır diye korkuyorum Defne ben ya. Bakalım. Ah, <laughs> kapattık. Bakayım bir yerden görünüyor mu? Aa evet, buradan görebiliyoruz. Cici kuş. Ablan seni oraya mı kapattı? Sen artık orada mı uyuyacaksın?
Buradayısın.
Evet, orada uyusun.
Buraya bindirelim mi?
Nereye?
Buraya.
Ne var orada?
Balkon.
Ha, indireceksin. Dur bakalım.
Bakalım kuşumuza. Ne yapıyormuş? Uyanmış ama tekrar uyusun.
Dikkatli olalım ama sıkıştırmayalım.
Sonra merdiven, merdivenden yesin.
Tamam, bakayım merdivenden inebilir mi o?
Hayır, merdiven uyusun.
Defne bak, ben korkuyorum. Kuşu sıkıştıracaksın bir tarafını.
Buradan bakacağım.
Oradan bak bakalım.
O bence orada mutlu, hiç sesi çıkmıyor.
Aa, bebek orada.
Bak bak köşeye gitti Defne şu anda.
Ne var?
Bakalım orada da cam var mıydı? Evet bakalım. Aa!
Buradan bakalım. Bak.
Dur bir dakika, yavaş dikkatli olalım ama.
Buradan, buradan bakalım.
Dur.
Buradan görüşürüz.
Bakayım sana. Ay sen ne yapıyorsun orada ya?
Burada yok. Şu an ben de buradan bakayım. Merhaba küçücük kuş.
Çıkış. Aç bakalım. Ay. <laughs> Bir dakika bir dakika bir dakika. Açık kalsın Defne. Bakayım ne yapacak. Gel böyle tuvalete gir bakayım sen hadi gel.
Şey yapsın. Koy. Koy.
Ben nasıl onu ayarlayamam anneciğim.
Ben koyayım mı?
Yok. Artık tuvaletin geldiğinde buraya yapacaksın, tamam mı?
Tamam.
Altını pisletmek yok.
Tamam.
Sana demiyorum, kuşa diyorum. <laughs> Sen kuşun adı ne konuşuyorsun?
Ben anne bir tekrar buraya koysana.
Belki biraz daha büyüdüğü zaman, çünkü çok yavru o daha.
Bir daha bir, bir daha ya, yatağa koy.
Biraz daha büyüdüğü zaman konuşabilir o da.
Anne bir, anne.
Efendim.
Bir daha yatağa koysana.
Bırak kızım, istediği gibi oynasın o.
Yani yatağa koy. Ya yatağa.
Anneciğim yatakta durmuyor ki o. Gel bakayım.
Papatacağım.
Şöyle dur. Kapatma dur. Ops kaydı. Aa.
Aa. <laughs>
Neredesin? Cici kuş.
Küçük kuş, kuyum gör, kuyum görüyor musun?
Dur bakalım. Bir dakika şuradan bakacağım ona ben.
Ben de.
Neler yapıyorsun?
Cici kuş. Cici kuş.
O gayet mutlu bence Defne.
Evet. Açalım mı? Ben açacağım. Merak ettim.
Merak mı ettin?
Buradan baksana.
Ya sen artık çık artık şu odadan ya. Çok mu sevdin? Burası, burası senin evin olsun o zaman.